Merhaba çocuklar. Şimdi sizlere Güneş Sistemi ve gezegenleri anlatacağım. Ama önce Güneş Sistemi nedir öğrenelim. Güneş ve Güneşle birlikte etrafında dönen gezegenler, uyduları, yıldızlar ve tüm gök cisimlerinin hepsine birlikte Güneş Sistemi denir. Güneş bir gezegen midir? Hayır. Güneş kocaman bir yıldızdır. Yıldızlar ışık ve ısı yayar. Birinci gezegenimiz Merkür. Güneş'e en yakın, en küçük ve en hızlı bir gezegendir. İkinci gezegenimiz Venüs. Çok parlak ve yüksek ısılı bir gezegendir. Üçüncü gezegenimiz Dünya. Üstünde yaşadığımız gezegendir. Etrafında sürekli dönen Ay, Dünya'nın uydusudur. Dördüncü gezegenimiz Mars. Kızıl gezegen olarak bilinir. En büyük kum fırtınalarına sahiptir. Beşinci gezegenimiz Jüpiter. Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Altıncı gezegenimiz Satürn. Etrafındaki halkalardan dolayı halkalı gezegen olarak bilinir. En sert rüzgarlara sahip gezegendir. Yedinci gezegenimiz Uranüs. En soğuk gezegendir. Buz devi olarak adlandırılmaktadır. Güneşe oldukça uzaktır. Boyuna duran çemberiyle ters duruyor gibidir. Sekizinci ve son gezegenimiz Neptün. Güneşe en uzak mavi bir gezegendir. Daha önceleri Plüton'la birlikte dokuz gezegen vardı. Ancak NASA'daki bilim adamları yaptıkları çalışmalar sonrasında Plüton'u gezegen sınıfından çıkardılar ve cüce gezegen olarak tanımladılar. Bu da nedir? Bir teleskop, çok uzaklarda olan cisimleri gösterebilen bir gözlem aracıdır. Sizler de uzayın derinliklerine dalıp yıldızları gözlemleyebilirsiniz. Hoşça kalın çocuklar.